Saadet Hatun. Holofira'ya gelinim der durur Alaeddin. Gelinim der.
Holofira'yı duymadan emin olamayız ağabey.
Holofira Mehmet'e asla evet demez.
Müslüman olmazsa Malhun Anam'ı ikna etmek zor olacak.
Olacak. Müslüman olmayı kabul edecek. Ha diyelim ki etmedi. O vakit kaçıracağım.
Hele bir durasın ağabey. Eyvallah Holofira ile konuşmak gerek. Dilersen ben bir Gonca Hatun'un ağzını yoklayayım ha.
Gonca Hatun'un ağzını yoklayacaksın ha? Hele sen şuna bak. Hatun'la konuşmaya bahane arar. Hatun seni gören de kaçacak yer arar. Nasıl konuşacak?
Orası da benim sırrım ha ağabey.
Holofira ederse Orhan'ı zapt etmek çok zor olacak. Tezinden gelin bulmak gerek.
Bu işi en iyi Ülgen sen edersin. Dışarıdan gelenin sözüyle bize bir hayır gelmedi. Sen gözünü kulağını aç, bize iyi bir gelin bul.
Siz hiç merak etmeyin. Ben şehzadelerimize iyi gelinler bulacağım.
Sen Gonca'yı bir sevmedin, anladım. Ama neden onu bilmem. Bana bugün bunun cevabını vereceksin Ülgen.
Muştumu isterim. Muştumu isterim. Osman Bey'im gayrı hürdür. Gayrı önümde hiç kimse duramaz.
Hayrola Boran Bey?
Hayır olsun.
Türk'ün uluları desturu vermiştir. Gayrı mustakil bir beyliğiz elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Kutlu düşe bir adım daha yaklaştık ha. Şükürler olsun.
Bugünleri gösterene şükürler olsun.
Çok şükür.
Çok şükür.
Şükürler olsun.